Şimdi Polonya'da yaşananlara bakacağız. Polonya ilk kez Ukrayna Savaşı'na dahil oldu. Polonya ordusu hava sahasını ihlal eden Rusya'ya ait dronları vurdu. NATO hava savunma sistemleri de devreye girdi. Peki bu ne anlama geliyor? Avrupa'da yeni bir gerilim hattı mı oluşuyor? NATO nasıl bir tutum alacak? Yasemin Işık'ın haberinde izleyelim.
Dzisiaj w nocy doszło do naruszenia przestrzeni powietrznej, polskiej przestrzeni powietrznej przez dużą liczbę rosyjskich dronów. Te drony, które stanowiły bezpośrednie zagrożenie, zostały zestrzelone.
Bu Rusya'nın Şubat iki bin yirmi ikide Ukrayna'ya yönelik tam ölçekli işgalinden bu yana Polonya'nın ilk kez Rus unsurlarıyla doğrudan çatışmaya girmesi anlamına geliyor. Başkent Varşova dahil olmak üzere dört büyük havalimanı gece boyunca kapatıldı. Sınır bölgelerinde yaşayan sivillere evlerinden çıkmamaları ve güvenli alanlara sığınmaları çağrısı yapıldı. Polonya'daki NATO operasyonlarının Amerika Birleşik Devletleri ordusu tarafından yönetiliyor olması, bu müdahalenin sadece Varşova'nın değil, doğrudan NATO'nun refleksi olduğuna işaret ediyor. Polonya Başbakanı Donald Tusk, NATO Genel Sekreteri Mark Rutte ile irtibat halinde.
Mamy do czynienia najprawdopodobniej z prowokacją na dużą skalę, ale równocześnie jesteśmy w konsultacjach z naszymi sojusznikami. Jestem w stałym kontakcie z sekretarzem generalnym NATO, tak aby przez najbliższych kilka godzin, dni i w dalszej przyszłości równie skutecznie jak dzisiaj w nocy działać w przypadku tego typu zagrożenia.
Moskova yönetimi uzun süredir NATO ülkelerine savaş açma niyetinde olmadığını iddia ediyordu. Ancak bu son gelişme tam aksini gösteriyor.
And um, to Putin, I mean, my message is clear. Stop the war in Ukraine. Uh, stop the escalating war, which he is now uh, basically mounting on innocent civilians and civilian infrastructure. Uh, stop violating Allied airspace and know that we stand ready, uh, that we are vigilant uh, and that we will defend every inch of NATO territory.
Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski de yaşananları Avrupa için son derece tehlikeli bir emsal olarak niteledi. Ruslar bunun sonuçlarını hissetmeli dedi. Daha önce Polonya'ya düşen Rus İHA'ları olmuştu ancak Polonya ilk kez hava sahasına giren Rus dronlarını hedef alarak düşürdü. Eğer Polonya topraklarına yönelik bu saldırı bilinçli yapıldıysa, ki öyle görünüyor, bu NATO için doğrudan sınır ihlali anlamına gelir. Tabii burada önemli olan soru şu: NATO gerçekten buna cevap vermeye hazır mı yoksa görmezden mi gelinecek?
Şimdi işin özeti şu. Rusya'nın iki bin yirmi ikide Ukrayna Savaşı'nı başlatmasından bu yana ilk kez bir NATO üyesiyle Rusya'ya ait unsurlar arasında doğrudan bir çatışma yaşandı. Çok büyük olmasa da. Peki savaş Avrupa'nın içine doğru kayar mı? Profesör Doktor İrfan Kaya Ülger ana haberde konuğumuz. Hocam hoş geldiniz. İyi akşamlar.
İrfan Hocam, beni duyabiliyor musunuz?
Aa, iyi yayınlar dilerim ben duyuyorum.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Hocam, dün yaşanan olayın ardından evet, soru açık ve net. iki bin yirmi ikiden bu yana devam eden savaşın artık Avrupa içlerine doğru kayacağını düşünüyor musunuz? Bu Polonya'daki dronlarla yapılan saldırı sonrası.
E, bu saldırının aslında kurgulandığı kanaatindeyim ben. Yani Rusya bir taraftan Batı İttifakı'na karşı kararlılığını göstermek için bir gözdağı vermek istediğini düşünüyorum. Yani yanlışlıkla gittiğini falan söyleyeceklerdir ama temelde esas olarak e, NATO ülkelerinin bir kararlılığı var. Ukrayna'ya güvence verme konusunda ısrarlı davranıyorlar. A B D dışında kalan NATO'nun Avrupalı ortakları Avrupa'nın Rus tehdidinden e, kurtulabilmesi için e, güçlü biçimde Ukrayna'ya destek taahhüdünü dile getiriyorlar. Bunu e, kuvveden fiile, düşünce aşamasından pratiğe yansıtmak için bir takım adımlar da atıldı. E, Avrupa Birliği en başından günümüze kadar temelde iktisadi entegrasyonu hedefleyen bir örgütlenme, bir türlü ortak dış ve güvenlik politikası programı yürürlüğe girmiş olmasına rağmen doksan ikide girdi. Bir türlü askeri faaliyetlerine yoğunluk kazandıramıyordu.
Hı hı.
Avrupa Acil Müdahale Gücü'nü bin dokuz yüz doksanların sonunda kurdular ama bu sadece barış gücü görevi yaptı. Şimdi Avrupa bu Ukrayna Savaşı'ndan sonra çok yakın zamanda Avrupa Birliği şuna karar verdi. iki bin otuza kadar savunma harcamalarını sekiz yüz milyar euroya çıkarma konusunda bir toplantıda karar aldılar ve bunu tedricen uygulamaya aktaracaklar.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki bunun temel tetikleyicisi, temel sebebi Rusya'nın yarattığı tehdit. Özellikle e, Ukrayna'ya e, komşu olan ülkeler bu tehdidi çok yakından e, hissediyorlar. İşte bir taraftan Polonya, öbür taraftan Estonya, Letonya, Litvanya, zaten bu Baltık ülkeleri önceden Sovyetler Birliği'nin parçasıydı. Rus tehdidiyle karşı karşıya kalan, e, sınırda olan bir başka ülke yine e, bu tehdidi güçlü biçimde algıladığı için NATO'ya katılma başvurusu yaptı.
Hı hı.
Aslında ikisi birden katıldı. E, tarafsız İsveç ve Finlandiya. iki bin yirmi üçte Finlandiya, iki bin yirmi dörtte e, İsveç e, NATO'ya e, katıldı.
Hı hı.
bin üç yüz kilometre boyunca e, Finlandiya-Rusya sınırı takip edildi.
Evet.
Bir başka önemli gelişme de şu. İki ay kadar önce e, Hollanda'nın Lahey kentinde NATO Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'nde savunma harcamalarının NATO ülkeleri bakımından arttırılması kararı alındı. A B D uzunca bir süreden beri bu konuda çaba gösteriyordu. Fakat Rus tehdidinin belirgin bariz hale gelmesi üzerine İspanya bazı itirazi kayıtlar koydu ama onun dışında kalan tüm NATO ülkeleri iki bin otuz beşe kadar e, savunma harcamalarını e, gayri safi milli hasılanın yüzde beşine çıkarma kararı verdiler.
Evet, arttırıma onay verdi. Evet. Onay verdi. Doğru.
Şimdi bu son saldırılar şunu gösteriyor.
Şöyle sorayım o zaman, neyi gösteriyor hocam? E, Rusya NATO'yu mu Avrupa Birliği'ni mi test ediyor? İkisini de mi?
E, aslında Avrupa Birliği ülkelerinin e, şu an itibariyle e, yani yirmi yedi ülke İngiltere ayrıldıktan sonra e, dört tanesi sadece NATO dışında. E, Avrupa Birliği'nin ayrı bir askeri örgütlenmesi yok.
Hı hı.
Acil müdahale gücü adıyla e, ortak e, dış güvenlik politikasının bir uygulama aracı olarak bir askeri yapılanmaya gitti. Fakat o yapılanmada aslında NATO e, muhaberesini ve altyapı imkanlarını e, kullanıyor. E, Rusya şunu sağlamaya çalışıyor. E, yani e, Ukrayna'nın NATO üyesi olmaması konusunda ben kararlıyım, ısrarcıyım. Fakat bunun türevi niteliğinde Ukrayna'ya güçlü taahhüt ve destek vermekten Avrupalılar vazgeçsinler.
Doğru. Şöyle bitirelim mi İrfan Hocam?
E, efendim?
Yani devam etmek isterim ama şöyle bitirmek istiyorum. Bir otuz saniye vereceğim. Hani dedim ya, bu Avrupa içine doğru kayan bir savaş riskiyle karşı karşıya mı?
Yani Avrupa'nın askeri faaliyetleri, askeri harcamaları bundan sonra artacak.
Evet.
Fakat ben savaşın Avrupa'ya yayılacağı kanaatinde değilim.
Peki.
Önümüzdeki zaman diliminde tanık olacağız. E, Trump hükümeti Joe Biden politikalarına dönmek zorunda kalacak. Güçlü biçimde e, Avrupalı NATO ortaklarına destek vermek durumunda kalacak. E, sadece burada Putin kazanımlarını kararlı biçimde koruma çabasıyla hareket ediyor.
Peki.
Yani bu konuda kararlılığını göstererek NATO ülkelerinin ileri adım atmalarını, Ukrayna'ya e, güvenlik garantileri vermelerini yahut da dar bir çerçeve içerisinde kalmasını sağlamaya çalışıyor.
Peki.
Ben e, bunun bir savaşa evrileceği kanaatinde değilim.
Peki. Çok teşekkür.
E, Putin işgal bölgelerindeki kazanımlarını hukukileştirmek istiyor. Bu sebeple böyle agresif, agresif, saldırgan bir e, yaklaşım, politika takip ediyor.
Hmm. Peki. Profesör Doktor İrfan Kaya Ülger, çok teşekkür ediyorum. Süre açısından da biraz zorladım sizi ama katkınız için çok teşekkürler.